X atomunun temel hal elektron dizilimindeki en yüksek enerjili elektronun kuantum sayıları aşağıda verilenlerden hangisi olabilir? Öncelikle elektron dizilimini bir yapalım. X yirmi üç elektron dizilimini yapıyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P üç P altı, dört S iki ve üç D üç. Elektron dizilimi bu şekildedir. Bana en yüksek enerjili elektrondan bahsettiğine göre en yüksek enerjili orbitali bulmam lazım. O da nedir zaten? Elektron diziliminin en sonunda yazan en yüksek enerjili orbitaldir. Yani bu Aufbau kuralını hatırlayın. Aufbau kuralı ne diyordu? Elektronlar düşük enerjiden yüksek enerjiye doğru orbitallere yerleştiriliyordu. O zaman bizim en yüksek enerjili elektronlarımız üç D orbitali içerisindeki üç elektrondur. Yani bizim orbitalimiz üç D orbitalidir. O zaman üç D orbitalinin özelliklerine bakalım. N değeri nedir? N eşittir üçtür. D olduğu için D orbitalinin L değeri de nedir? ikidir. Yani N eşittir üç, L eşittir iki olmalıdır. Şıklara baktığım zaman dörde bir var, olmaz. üçe iki olabilir. dörde iki olmaz. üçe iki olabilir. dörde sıfır, bu da olamaz. Yani iki tane şık var. Peki bu durumda ne yapacağız? M L değerlerine bakacağız. L'si iki ise, L eşittir iki ise M L değeri nedir arkadaşlar? Eksi iki ile iki arasındadır. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve ikidir. Dolayısıyla bu değerlerden herhangi bir olabilir. Baktığım zaman B şıkkında artı iki verilmiş, D şıkkında eksi üç verilmiş. Eksi üç olabilir mi? Olamaz. O zaman D şıkkı da olamaz. Cevabımız B şıkkıdır.